Şimdi ne kadar konuşursan güvenliğini sağlamam o kadar kolay olur.
Bu kafama sıkmadan önce söylenecek bir lafa benziyor.
Hayır. Burada kan dökmek yok. Sadece bilgi istiyorum.
Sadece sizi rezil ettiğim için intikam istiyorsun.
Biraz o da var.
Heh.
Evet. Valorant protokolü hakkında ne biliyorsun?
İstediğinizden çoğunu.
Dinliyorum.
Harekat prosedürlerinizi biliyorum. Merkezinizin konumunu biliyorum. Genel ekipmanınızı, Ar-Ge bütçenizi, son 6 aylık görev arşivinizi biliyorum. Ve zahmet edip belgesini gönderen her ajanın izin taleplerini biliyorum. Devam edeyim mi?
Etkilendim.
Etkilerim.
Nasıl öğrendin?
Öğrenirim.
Ama nasıl?
Her avcının kameraya ihtiyacı olmuyor.
Radyant gücünle. Sayende ona da artık aşinayım.
Kusura bakma.
Bizimle ilk iletişiminde tanıdığın birinin kaçırıldığını söylemiştin.
Doğru.
Açıklar mısın?
Neden? Yediğiniz haltı biliyorsunuz.
Ben bilmiyorum. Bizim işimiz insan kaçırmak değil.
Ben de inandım.
Gerçek bu. İnanıp inanmamak sana kalmış.
Siz kaçırmadıysanız kim kaçırdı?
Bak sana bir şey söyleyeyim. Kulaklarına inanamayacaksın ama bundan başka dünyalar da var. Heh, şimdi anlaşmaya başladık galiba. Brimstone, sorgunun ses analizini tamamladım. Çıkardığım sonuç seninkiyle aynı. Misafirimiz bir düşman değil. Hatta tam tersine bir dost. Hem de potansiyeli çok yüksek bir dost. Dünyamızın haline bakınca Valorant'a karşı tereddütlü olması anlaşılabilir. Ancak asgari müşterekte buluşabilirsek hepimiz için çok hayırlı bir iş olacak. Ekibe katılmasını destekliyorum. Benim sunuculara yaklaştırma yeter.
Şimdi sana ne diyoruz? Efendim, komutanım. Heh, neyse. Kabusu zapt etmek kolay iş değil. Yine de genelde beni yanıltmaz. Bir kez yanılttı. Evet, yazık oldu ama o da geçmişte kaldı. Şu Omega Dünya dediğiniz yerde keşfe yardım edeceğim. Ama bak, aramızda gizli kapaklı iş olmasın. Beni ona yaklaştırdığı sürece sancağınızı taşırım. Ama sözünden biraz bile saptığını hissedersen, şöyle söyleyeyim. En tatlı rüyalarının tersi çıkar.